Evet, selam dostlar. Riga'dayız. Helsinki'den bildiğiniz gibi feribot yolculuğumuz sürdü sürdü sürdü. Sonra otobüsle buraya kadar geldik. İşte şu anda Chris ve kardeşi bizi ağırlıyor Sinem'le.
Evet.
Evet. Çok da tatlılar ya. Bugün beraber Riga'yı gezeceğiz. Onlar da olacak. İki tane Letonyalı arkadaşla Riga'yı gezmiş olacağız. Yine lütfen videonun başından beğenmeyi, abone olmayı, likelamayı unutmayın. Yani bunlar çok önemli çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Eğer hani siz beğenirseniz, yorum yaparsanız ve izlenme süresini arttırırsanız, sürekli izlerseniz videoyu, o zaman YouTube diyor ki, aa diyor, bu kardeşimiz iyi iş yapıyor. Hadi diyor, bunu başka arkadaşlara da gösterelim diyor. Bu şekilde bir YouTube algoritması var. Hadi bakalım bugün Riga'yı gezelim. Belki bugünü iki bölüm olarak yayınlarım çünkü uzun bir gün olacak. Böylece daha detaylı bir şekilde Riga'yı görmüş oluruz. Hadi bakalım Riga başlasın. Şimdi de böyle istasyondan bilet alacağız. Bunlar arkadaşlar bir buçuk euro galiba bu şehirde. Böyle yine şehrin kendi kartı da var. Ama bir buçuk euroya da biletler alabiliyorsunuz. These are one and a half euro, right?
Yeah,
Yeah.
Yeah.
ninety minutes.
Yeah.
Okay. And same for students here or also, also is there any discount for students?
Uh, I don't think so for you, because uh, you have.
No, no, no. For you generally,
No,
Uh, for me,
like.
it's free for you,
uh,
Okay.
right?
yeah, it's for free.
Okay, nice. <laughs> Yeah. Gel buradan git. Makine şeyde de varmış aynısı. Tramvayda. Ve şehir merkezine geldik yolculuktan sonra. Yine alamadık abi bilet ya, ne yapalım, biz de bedavaya bindik.
Biz para vermek istiyoruz ama almıyorlar bizde.
Bir, bir...
Ya zor, ne kadar zor.
Evet ama ama almıyorlar bizden. Ne kadar zor. Doğru. <laughs>
Para vermek istiyorsun, almıyorlar.
Almıyorlar mı?
Olsun.
Olsun. Bir de var.
Evet.
Şimdi arkadaşlar size bir de böyle Estonya'nın birazcık kısa bir tarihinden bahsedeyim. Yani öyle çok detayına girmeyeceğim ama burası böyle ufak bir Baltık ülkesi. Şu anda nüfusu bir nokta dokuz milyon galiba, bu başkent Riga'nın da nüfusu altı yüz bin civarında olması lazım. Şehir ve ülke benim beklediğimden çok daha iyi ve çok daha hareketli. Yani sokaklarda bir ruh var. Yani bence o yüzden beklediğimden çok daha iyi çıktı. Bir de ülke aman aman böyle savaşlarda falan zarar görmemiş. O yüzden bence tarihi dokusunu bir Baltık ülkesine göre iyi korumuş durumda. Bununla beraber arkadaşlar kişi başı da yıllık on dokuz bin dolarlık geliri olan bir ülke. Yani Türkiye'den gayri safi yurt içi hasılatın kişi başına düşeni olarak neredeyse bir nokta sekiz kat, bir nokta yedi kat falan daha zengin bir ülke.
Fiyatlar bence Türkiye'ye göre kesinlikle daha pahalı. Yani bu tartışmaya açık değil bence. Ama oteller falan baktığın zaman bence Türkiye ile aynı. Böyle iki kişi bin liraya, bin iki yüz T L'ye bir oda tutabiliyorsun burada. Bence bu da Türkiye ile aynı. Yani özellikle İstanbul'da, Ankara'da ya da başka bir şehri gezerken Türkiye'de bin bin iki yüz liraya istersen bu şekilde bu fiyatlara oda tutabiliyorsun. O konuda bence aynı yani. Burası tarihte birçok imparatorluk tarafından işgal ediliyor. En son bin dokuz yüz on sekiz yılında arkadaşlar bağımsızlığını ilan ediyor bu ülke. Ee, ve Komünist Rusya yani Sovyetler buradan çekiliyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası direkt üzerinden geçiyor ve Sovyetlere giriyor. Ondan sonra tekrardan Sovyetler Birliği arkadaşlar e, burayı ele geçiriyor ve burayı komünist olarak e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bağlıyor. Ve bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar arkadaşlar burası Sovyetler Birliği'nin bir parçası olarak kalıyor. Ondan sonra da iki bin dört yılında arkadaşlar burası e, NATO'ya ve Avrupa Birliği'ne giriyor. Avrupa Birliği'ne girdikten sonra da Avrupa Birliği'nin en ve en hızlı büyüyen ekonomilerinden biri haline geliyor. Ta ki iki bin dokuz krizine kadar, iki bin sekiz krizine kadar. iki bin sekiz iki bin dokuz krizinde bu ülke yüzde tek bir yılda yüzde on yedi daralıyor. Ondan sonra da e, ne yazık ki bu büyümesini tam olarak sürdüremiyor ama hala tekrardan bu durumu toparlamış durumda diyebiliriz. O yüzden de ekonomisi gayet hızlı büyüyor yani. Şu anda aynı zamanda e, Baltık bölgesindeki e, NATO hava polisliğinin de yapıldığı bölge. Bu üç ülkenin arkadaşlar NATO üyesi olmasına rağmen herhangi bir hava kuvvetleri yok. Bu yüzden de her sene NATO buraya hava polisliği için uçak yolluyor. Bildiğim kadarıyla iki üç sene önce de Türk Hava Kuvvetleri'nin uçakları bu bölgede NATO sınırlarını koruyordu. Bak şuradaki yüzler de arkadaşlar böyle e, Riga'nın orijinal e, ne sembollerinden biriymiş. Böyle birçok binada arkadaşlar böyle yüzlerin olduğu semboller görebiliyormuşsun. Ama tam olarak anlamını bilmedikleri için size de söyleyemiyorum ne yazık ki. Bak mesela şuradaki binalarda aynı yüzler var. Şurada var, şurada var. Biraz böyle korkunç duruyor ama çok da güzel duruyorlar ya. Burada bir tane kilisemiz var. What about this church?
We, yeah, we it's a it's a Gertrudes.
We got we got baptized here. <laughs>
How?
We got baptized there, and I haven't been inside this church ever since I since I was eleven years old.
Okay. We gotta visit this. <laughs>
So let's check it out.
Yeah. Bir de gelin bakalım buradaki kilisenin içine de girelim. Böyle Riga'nın bu arada kiliselerini çok sevdim. Hep uzun. Hep yüksek yani böyle. Let's go inside.
Ege, Riga,
Hmm. İşaret koysana ona. Buradan bakarız tarihine şimdi.
Oh shit!
Right. Oh, yeah.
Bak burada bir şeyler yazıyor. Burası Saint Gertrude'in e, eski kilisesiymiş arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar burada gördüğünüz bu kilise on beşinci yüzyıldan beri burada ve çok da eski bir kilise yani.
This absolutely meditate is used to grow the energy in
What are they for?
Well, I don't know.
You don't know?
<laughs> It's uh, for the looks.
Okay. Güzel binaymış ama ya. Arkadaşlar kiliseden sonra kilisenin karşısında bir tane otopark var. Bizi oraya götürüyorlar abi. Ta yukarıdan bedavaya çünkü şey manzara izleyeceğiz.
<laughs> Okay. <laughs>
You look nice.
We are here.
Uh, no, I don't see.
Open gate, open. Open Susam, open.
Open the gate.
Oh shit. Where are we?
But uh,
I'm not sure where are we.
check it out.
Holy shit guys.
Well, like this.
Let's go now.
And what about this?
Abi açılmıyor. Ha, buradan bakacağım. <laughs>
Hopefully we're <laughs> gonna get out.
There is, there is a, no, we can come inside from the night uh, upstairs.
Hmm? There's no.
Bak bu manzarayı görmek için geldik de içeride kaldık.
Yes.
Ha iyi açıkmış burası ya. <laughs> Allah'ım komedi ya.
It's more, yeah.
Ha bu katmış. yedinci değil altıncı kata çıkacakmışız. Can, can I close it?
Oh, I think so. Looks like there's a handle.
Yeah. Bırak bırak. Otoparktan şehir manzarası.
No, not the best place though.
Aynen, en iyi manzara değil diyorlar ama hiç yok da iyidir. Better than nothing, man.
Yeah.
We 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 may uh could go up up that building, Radisson Blu, maybe.
Oh, okay. Maybe, yeah.
Yeah, we go up there.
Ah.
But there is a, I think like a restaurant.
Riga'nın da arkadaşlar yine böyle parkları devasa ve çok güzel ya. Yani Avrupa'da zaten park problemi asla yok. Her ülkesinde bolca yeşil alan bulabiliyorsunuz. Şimdi bir tane mahalle var böyle estetik binalarıyla. Oraya doğru gidiyoruz. Oranın da vardığımızda ismini size aşağıya eklerim. Oradan bakıp Google Maps'te işaretleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bak burada böyle Rus şeyi var. E, büyükelçiliği var. Rus büyükelçinin karşısına böyle Putin'i Hitler gibi resmetmişler. Ondan sonra bir de şurada falan böyle Rus, e, Ukrayna bayrakları var böyle. Yani bildiğin hani o şeye, o büyükelçiliğe protesto amaçlı böyle bir şey yapmışlar yani. Bu da ilginç yani. This way? Okay. Şimdi buradan gideceğiz. Baksana böyle Putin'i koymuşlar abi bildiğin büyükelçiliğin karşısına yani. Bayağı küçük düşürücü bir durum aslında baktığın zaman. Ama Letonya gerçek anlamda nasıl bir destek veriyor Ukrayna'ya, o tamamen ee, soru işareti. Bir de arkadaşlar bu caddenin ismini bile değiştirmişler iki bin yirmi iki yılında savaş başladıktan sonra. Caddenin ismini de arkadaşlar, bu gördüğünüz caddenin ismi de artık Ukrayna Bağımsızlık Caddesi olmuş. Yani böyle bol bol propaganda yapıyorlar Rusya'ya karşı. Zaten bütün Doğu Avrupa ülkeleri şu anda benzer kaderi paylaşıyor, benzer tepkileri gösteriyor. Ama aralarından Polonya var. Polonya inanılmaz şekilde silahlanıyor ve silah alıyor. Yani bir şekilde hazırlanıyor ciddi anlamda Rusya'ya karşı. İşte bu da arkadaşlar bize Chris'in kardeşinin göstermek istediği binalardan. Bak böyle çok hep yüz ifadeleri var. Burada var, ondan sonra en üstte var, sağda ve solda var, sonra şurada var, ejderhalar var. Şurada böyle ufak bir Viking kaskı gibi bir sembol var. Yani bunlar da böyle Letonya mimarisini güzel yansıtan binalar. Zaten Chris'in kardeşi de kendisi sanat okulunda okuyor. O yüzden muhtemelen böyle şeylere ilgisi var ve bize de böyle şeyler göstermek istiyor yani.
It's called. This is the basically this is the <laughs> house.
Aa.
Yeah.
Bu geldiğimiz mahalle de arkadaşlar Art Nouveau mahallesi olarak geçiyor. Zaten bak burada böyle görebileceğiniz gibi böyle bir sürü bir sürü farklı binalar var. Mesela şu binanın böyle üzerinde yüzler var. Ondan sonra şurada yüzler var. Böyle Riga'da bu tarz yerler görmek mümkün arkadaşlar.
Burası yeni sanat demek zaten Art Nouveau'yu. Bir de burası artık arkadaşlar on dokuz ve yirminci yüzyılın başlayanlar başlarında bu şeklini almaya başlıyor bu mahallede. Bu mahallede arkadaşlar bu gördüğünüz tarzda tam sekiz yüz farklı bina bulunuyor. Yani geldiğiniz zaman bu yeni sanat akımının en güzel temsilcilerini olan bu mahalleyi kesinlikle görün. Nasıl yazıldığını hemen şuraya bırakıyorum. Art Nouveau diye falan öyle bir şey yani. Bir de arkadaşlar aynı zamanda bu mahallede UNESCO Dünya Mirası listesi içinde şu anda. Yani bu gelip bu mahallede böyle sekiz yüz farklı binayı gelip görebilirsiniz. Bu on dokuz ve yirminci yüzyılların başında başlayan yeni sanat akımı ile beraber ortaya çıkan bu binalar. Bu sokakta arkadaşlar bu Art Nouveau tarzını yine yansıtanlardan. Bu binaların tarzı yüzünden arkadaşlar ki zaten bu Art Nouveau yani yeni sanat akımı arkadaşlar Fransa'da başlayan bir akım. Bu gördüğünüz bu binalar yüzünden de buraya Baltık'ın Paris'i diyorlar. Zaten şu anda da yürüdüğümüz sokak böyle Paris sokakları gibi. İnanılmaz duruyor yani binalar. Bak şurada bile kapının girişinde aslanlar var. Böyle Sphinx gibi sanat icra etmişler burada. Ve bunlar bildiğiniz normal binalar. Ama bu mahalle arkadaşlar zenginlerin yaşadığı bir mahalle. O yüzden çok farklı, çok lüks araçlar burada görebiliyorsunuz. Yani zenginlerin mahallesi aynı zamanda sanatın olduğu mahalle. Riga'da işler böyle yürüyor demek ki. Binalara bakın zaten yine böyle farklı farklı tarzda bir sürü şey göreceksiniz. Semboller, işlemeler üzerinde duruyor yani. Arkadaşlar bu arada yol koşusunda dünya şampiyonası var şu anda burada Riga'da. Bak böyle atletler koşuyorlar arkadaşlar. Ya. Ablalar hala koşuyor. Böyle bütün ülkeden sporcular var ama üzücü olan şey Türkiye yoktu bu yarışmada. Keşke biz de burada temsil eden insanlar olsaydı ya. Çok sevinirdim yani. Bak bunlar Danimarkalı ablalar gidiyorlar. Evet, liderlik aracı geçti arkadaşlar. Bunlar da ekip liderleri. Yani hepsi birinci şu an bunlar.
Let's go Kenya.
Oh. <laughs> All of them is Kenya.
<laughs> Yeah, except one Ethiopian.
<laughs> Abi dördü Kenyalı, bir tanesi Etiyopyalıydı. Hepsi lider bunların. Bunlar birinciler yani. Geriye kalanlar arkada. Bu Afrikalı gerçekten bu Afrikalı abi koşucular çok iyiler ya. Bak burada da biri daha var. Bu da Etiyopyalı. Eğer bu giden ablamız da yakalarsa iki tane Etiyopyalı olacak liderler kulübünde. Bakalım bu da sekizinci ablamız. Bu nereliymiş? Oo, İngiliz. İngiliz abla için çok iyi ya. İngilizler de gidebilir, yakalayabilir. Bunlar da devamı abi.
Evet, yirmi bir kilometrelik parkuru da izledik ya, en azından birkaç yarışmacı gördük ama gerçekten Türk olmaması üzücü. Bulgar da yoktu. Yani bu dünya şampiyonası Riga'da ama keşke sen koşsaydın değil mi?
Ben koşsaydım.
<laughs> Bilseydin koşardın, doğru.
Bilseydim gelip koşardım Bulgaristan için. <laughs>
Şimdi yine böyle parklarındayız. Şimdi iyice arkadaşlar şe- şehrin merkezine gidiyoruz. Size Riga'nın şehir merkezini de göstereceğim. Az önce böyle yeni sanat akımının olduğu bölgeleri gösterdim size. Bir de şansımıza Riga'da böyle maraton vardı. Hadi bakalım devam.
Ve Riga'da hava çok güzel şu an.
Evet, havada hava gerçekten çok iyi.
Tişört.
Şansımıza yani. Tamamen şans. Baksana güzelliğe. Hava sıcak. Işıklar güzel. Yemyeşil her yer.
Probably horrible.
Arkadaşlar bir de burada böyle e, Letonya Savaş Müzesi var. Böyle War Museum. Bak giriş ücretsiz. E, pazar ve salı günleri, ay pazartesi ve salı günleri tamamen kapalı. E, geriye kalan günlerde arkadaşlar haftanın beş günü saat on ile on sekiz arası çalışıyor. Bak burada da bir şey gelmiş. Bu bence yeni savaştan, aynen Ukrayna'daki savaştan gelen bir araç bu da. Orly'in hikayesi. The Twitter convoy cars returning to Latvia. Aynen. Burada anladığım kadarıyla Ukrayna'ya giden Rus askerlerini taşıyan ve havaya uçurulan e, araçlardan birisi. Bak böyle görebiliyorsunuz. Bak burada böyle eski şeyler var. Tek kötü yanı her şeyin e, Litvanyaca olması. Yani İngilizce bir şey olmaması. Silahlar, toplar. Böyle ellerinden geldiğince güzel bir müze yapmaya çalışmışlar. Aman aman savaşçı millet değil ama böyle kaleleri falan yapmışlar yani. Böyle bir müze yapıp bunları burada toplamaları çok özel bence. Bak burada böyle maketler var. Birçok eski tank. Bak burada sonra böyle bin dokuz yüz kırk ikide Almanların yaptığı ve dünyanın en büyük topu olan galiba Gustav topuydu. Onun maketi var. Bak ger- gerçekten bu bir bak insanla mermisinin şeyine bak, karşılaştırmasına.
Wow.
Burada çok güzel böyle maketler var gerçekten.
Of, buradaki maket çok iyi ya. Bu da galiba, evet, bu da arkadaşlar Fransızların Richelieu gemisinin bir birebir maketi, ölçekli bir maketi yani. Baksana abi şunun güzelliğine. Kocaman bir gemi. Burada Alman uçakları var, Amerikan uçakları var. Böyle şehrin üzerine bunları da maketlerini koymuşlar. Bak burada da arkadaşlar böyle aa, Litvanya ordusunun Birinci Dünya Savaşı yıllarında kullandığı ekipmanlar. Burada el bombası var, burada işte kaskı var, tabancalar falan var. Ama anladığım kadarıyla bazıları Alman üretimi bir şekilde ulaşmışlar. Sonra bak burada böyle bir Lewis M K bir, bu da efsanevi bir tüfektir. Bu da mesela Litvanya ordusunda kullanılmış. Gördüğünüz gibi.
Part of Latvia.
Ha, bak bu onların böyle bizim Kurtuluş Savaşı gibiymiş. İkinci Dünya Savaşı'na kadar.
There you go.
These are Latvians, right?
Yeah.
Litvanyalılar arkadaşlar buraya gidiyorlar galiba. Ha, they, you liberate the, this part of your country.
Yeah.
Ha, ülkenin bu doğu taraflarını özgürleştirmek için Polonya Latviyalılara yardım etmiş.
This is
Evet, ülkenin doğusunu bu şekilde alabilmişler.
the attack begins.
Haziran'ın başında Litvanya ordusu Latgale'yi, yani şu bölgeye de artık tekrardan kendi içine alıyor. Ha, doğusunu arkadaşlar böyle kahramanlık hikayesi bir taktiklerle gelip bir şekilde özgürleştirebilmişler yani. Onların ülkenin doğusu için Kurtuluş Savaşı gibi olmuş. Bir sene önce aldıkları bağımsızlığı yoksa direkt vermeleri gerekiyordu. Ondan sonra bak yine burada da böyle bir sürü arkadaşlar tankların modelleri var ama inanılmaz kaliteli modeller. Yani bildiğim birebir yapılmış şekilde. Zaten muhtemelen bu müze için özel olarak sipariş edilmiştir birçoğu. Burada da Yamato var. Ünlü Japon gemisi. Japon donanmasının o zamanlar amiral gemisi konumundaydı. Ne yapıyorsun sen?
Geziyorum.
Geziyorum.
Bayağı büyük böyle. Bahsedeceğim.
Neler gördün ilgini çeken?
Silah var.
<laughs> Silahlar.
Bir de dikiş makinesi.
Dikiş makinesi mi?
Eskide bizde de vardı böyle.
Bizde de vardı. Benim anneannemin evinde de vardı.
Evet ama
Anne, annem masa olarak kullanıyordu son yıllarda ama.
çok seviyorum bunu.
Çık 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 çık.
Šis plāns
<laughs>
Ayağınla değil mi döndürüyorsun?
visvairāk aizrāva.
Burası da arkadaşlar en üst kat. Anladığım kadarıyla burası birazcık günümüzden bahsediyor. Oo, bak bunlar hep böyle bir tık modern kıyafetleri. bin dokuz yüz doksan birde arkadaşlar Sovyetler dağıldıktan sonra bu kıyafetleri giymeye başlamış anladığım kadarıyla Letonyalı askerler. Bak burada da bir tank savar mühimmatıyla beraber yine farklı kamuflajlar var Letonyalıların.
Bak artık böyle modern silahlar falan burada.
Aa, bu ilk başbakanları Latvia'nın.
Aha.
Ondan sonrakilerde.
Ha iki, üç, dört doğru evet.
İki, üç.
Daha, daha dört tane mi olmuş bugüne kadar? Bayağı azmış ya başbakanlar da bugüne kadar dört taneyse. Ama zaten otuz kırk yıllık ülke, normal ya. And also you have to do military service here, right?
What service?
No, we don't.
You don't have to?
We we would. He might.
Oh, yeah, I might have to go, but I don't think so.
<laughs>
But did you do that?
No, we didn't have it.
Okay. Still you don't have to go for military service, right?
Now they are re re reinstating it.
Okay. Okay.
So
I see. Because in Estonia you have to.
yes.
Burada arkadaşlar askerlik zorunlu değilmiş Türkiye'deki gibi. Estonya ve Finlandiya'da askerlik zorunluydu. Baksana abi, bak burada bin dokuz yüz kırk birdeki Almanların işgalinde Riga'daki en ünlü kiliselerden birinin üstü yanıyor. Bak burada bir başka fotoğraf var. Yıl yine bin dokuz yüz kırk bir. Yine burada kilisenin üzeri yok. Bunlar Alman işgal dönemi. Zaten bunlar da arkadaşlar, bunlar da Alman subayları burada ve trafiği kontrol ediyorlar silahlarla beraber. Bu müze gerçekten çok iyi arkadaşlar ya. Eğer hani şansınız varsa buraya gelin. Çünkü hem bedava hem de çok güzel ve bence e, Latvia yani Letonya tarihi hakkında birçok bilgi de veriyor. Bak burada böyle çok güzel canlandırmalar var. Ve vaktiniz varsa kesinlikle bunları okuyun. Yani bak bin dokuz yüz kırk iki yılında böyle İkinci Dünya Savaşı sırası bunlar hep. Önce arkadaşlar e, Sovyetler burayı işgal ediyor. Sonra Almanlar gelip burayı işgal ediyor. Sonra Almanya tekrardan geri dönüyor ve e, Sovyetler üzerinden geçiyor. bin dokuz yüz kırk beşten bin dokuz yüz doksan bire kadar da aslında bir tık baskıyla e, Sovyetler Birliği'nin bir parçası olarak kalıyor bu ülke. Ve şu anda da şehrin merkezinde böyle harika bir Letonya Savaş Müzesi yapmışlar. Ve insanlar gelip burayı bedava ziyaret edebiliyorlar. Bence bu tarz müzeler bir ülkenin e, milli duyguları için çok önemli şeyler. Bak burada eski bir satranç var bin dokuz yüz kırk beşten. Bence bu tarz müzeler çok önemli yani. Hani burayı ziyaret eden bir Letonyalı bizim Çanakkale'yi ziyaret etmiş gibi olduğuna eminim yani. Bak bin dokuz yüz kırk beşte galiba bunlar toplanan Alman kaskları. Çünkü Almanlar artık bölgeyi terk ediyorlar. Bak burada Bolşeviklere saldıran Nazi Almanyası'nın posterleri. Is it Latvian uh, Soviet Union flag?
Mm-hmm.
Bu da arkadaşlar Letonya'nın Sovyetler Birliği'ndeyken, e, Sovyetler Birliği'ndeyken bayrağıymış.
There are some much nicer flags.
Bak buraya direkt Sovyetler Günü, yani diyorlar ki abi biz diyorlar aslında Sovyetlerin parçası değildik. Biz diyorlar Sovyetler tarafından işgal edildik bin dokuz yüz kırk beş ve bin dokuz yüz doksan yılları arasında. Yani bu insanlar gerçekten komünist oldukları için bunun bir parçası değillerdi. Bazen işgal edildikleri için hani bu baskı altında yaşamak zorundaydılar. Burada böyle bak bayraklar var. Sonra bin dokuz yüz kırk yedi ve kırk sekiz yıllarında da Avustralya'ya şeyler gitmiş arkadaşlar. Letonyalılar. Onlar da orada bir topluluk oluşturmuşlar. Daha iyi bir hayat için belli bir kesim oraya göçmüş. Bu da Avustralya'da yaşayan Baltık ülkelerinin vatandaşlarının fotoğrafları. Savaşta kaçan Letonyalıların izledikleri yollar. Çok büyük bir kısmı Amerika'ya gitmiş. Kanada'ya gitmişler. Brezilya'ya gitmişler. Avustralya'ya gitmişler. Bir kısmı Sovyetlere gitmiş. Böyle görebiliyorsunuz yani. Hiç Türkiye'ye gelen yok. Evet arkadaşlar, bu müzeden de çıktık. Yani bayağı iyiydi bu arada. Bence gerçekten Riga'da yapabileceğiniz en, en iyi bedava şeylerden birisi. Ee, güzeldi yani. Gelin buraya da mutlaka görün. Zaten konumunu direkt yazmanız yeterli. Direkt Latvia, işte War Museum ya da Letonya Savaş Müzesi yazın çıkar zaten. Bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Çok uzun olsun istemiyorum o yüzden. Ee, bir sonraki bölümde yine Riga'nın ikinci bölümü olacak. Oradan devam edeceğiz. Hadi bakalım, abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Lütfen yorumlarınızı da esirgemeyin abi. Yorumlar önemli. Hadi bakalım.
Oradan soru sorabilirsiniz Ege'ye mesela.
Ne?
Oradan sana soru sorabilirler mesela.
Evet, bana da soru sor- sorabilirler.
Soru cevap videosu gelebilir öyleydi. Ya da Instagram'dan da yazabilirler.
Evet, öyle bir şey. Evet. Doğru diyor. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Soru cevap videosu gibi de olabilir bir şeyler. Sorularınızı da sorun mutlaka ülke hakkında vesaire. Hadi bakalım, öpüyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.